Aşağıdan cıvıl cıvıl kuş gelir. Aşağıdan cıvıl cıvıl kuş gelir. Armağanlı gider, gider boş gelir. Armağanları dolu, gider boş gelir. Sevda bilmeyene hayal düş gelir. Sevda bilmeyene hayal düş gelir. Şeno yaylam şeno, yarim geliyor. Şeno yaylam şenol, yarim geliyor. Aşık der ki dağ üstüne dağ olmaz. Aşık der ki dağ üstüne dağ olmaz. Ah çekenin yüreğinde yar olmaz. Ah çekenin yüreğinde yar olmaz. Elin kızı gelip sana yar olmaz. Elin kızı gelip sana yar olmaz. Gidip kapısına kul olmayınca, varıp çadırına kul olmayınca.